Geniş alın, geniş alın. Biraz geniş alın hocam. Çok teşekkür ederim. Gel, gel. Şöyle, şöyle bir dönün bakalım. Şöyle bir dönün.
Bu tarafa dönün çocuklar.
Sayın Arkadaşlar, biraz geri.
6 Eylül tarihi itibariyle tüm kademelerde ve sınıf seviyelerinde yüz yüze eğitime 5 gün olarak başladık. Ve bugün de 3. haftayı tamamlıyoruz yüz yüze eğitimde. Yine bildiğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nın önerileri çerçevesinde oluşturulan rehberler çerçevesinde tüm süreç yürütülüyor. Okullarımızın tüm ihtiyaçları gideriliyor. Temizlikle ilgili, dezenfektanla ilgili, maskeyle ilgili. Ve herhangi bir sınıfta iki vaka olması durumunda yüz yüze eğitime sınıf bazlı ara veriliyor. Ara verilen sınıflar 14 gün sonra yüz yüze eğitime kaldığı yerden devam ediyor. Ama 14 gün ara verildiği zaman öğrencileri biz kendi başlarına bırakmıyoruz. Hazırlamış olduğumuz dijital platformlar üzerinden canlı sınıf, canlı ders öğretmenler tarafından yapılıyor. Aynı zamanda ihtiyacı olan öğrencilere de tabletleri ücretsiz olarak kendilerine veriliyor. 6 Eylül itibariyle 45 sınıfımızı yüz yüze eğitim ara vermiştik. Pazartesi günü itibariyle bu 45 sınıf yüz yüze eğitime başladı. Yine salı günü itibariyle yüz yüze eğitime ara veren 50 sınıf tekrar yüz yüze eğitime başladı. Çarşamba günü 63 sınıf yüz yüze eğitime tekrar döndü. Perşembe günü 40 sınıf yüz yüze eğitime geri döndü. Yani şu anda bugünkü sabah itibariyle 6 Eylül haftasındaki yüz yüze eğitime ara veren 198 sınıfımız yüz yüze eğitime kaldığı yerden devam ediyor. Bu süreçteki en büyük avantajımız bildiğiniz gibi öğretmenlerimizdeki aşılanma oranı. Şu anda eğitim sistemimiz içerisinde 1.2 milyon öğretmenimiz hizmet vermekte. Bu öğretmenlerimizin %92'si en az bir doz aşı oldu. İki doz aşı olan veyahut da hastalanıp bağışıklık kazanıp antikor oluşturan öğretmen oranımız da %86. Bu oranlar çoğu Avrupa, kıta Avrupa'sındaki ülkelerden çok daha yüksekte. Dolayısıyla şu anda eğitimin yüz yüze devam etmesindeki en büyük avantajımızı öğretmenlerimizin aşılanma oranlarının çok yüksek olması, hatta Türkiye ortalamalarının da çok üzerinde olması oluşturuyor. Onun için bir kez daha buradan tüm öğretmenlerimize bu süreçteki katkıları ve desteklerinden dolayı en içten şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün Bildiğiniz gibi 6 Eylül tarihinden itibaren tüm arkadaşlarımız ve ben sahada illerimizi, ilçelerimizi ziyaret ederek sürecin nasıl ilerlediği, yapılması gereken şeyler, alınması gereken önlemlerle ilgili sürekli sahadayız. Bu çerçevede de bugün ben Antalya'yı ziyarete geldim. Antalya'daki bir taraftan bu 3 haftayı Covid'li günlerde eğitimin yüz yüze devam etmesiyle ilgili süreci değerlendirme imkanımız olacak Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, İl Milli Eğitim Müdürümüz, ilçe Milli Eğitim Müdürlerimizle. Aynı zamanda Antalya'da eğitimin kalitesini nasıl artırabiliriz? Çok daha yükseklere nasıl çekebiliriz? Yapılması gereken neler var? Atılması gereken hangi önlemler var? Bunları birlikte değerlendirme toplantısında değerlendireceğiz ve yeni yatırımlar yapılması gerekiyorsa inşallah bugün bu kararları da birlikte alacağız.
Efendim bu taraf. Teşekkürler.